Merhaba oğlum.
Merhaba.
Dördüncü bölüm mü bu?
Evet.
Hadi bakalım burada nerede bulacağız? Çok ışıklıymış burası. Aa buldum buldum. Gel.
Nerede?
Gel köşede. Yanımda.
Burada mı?
Hı hı.
Aa bulduk. Evet, geldik.
Gene aynı yer. Hep böyle mi olacak burası?
Ama ama kutulu var burada.
Hmm.
Yani değişik burası.
Ama hep böyle pembeli.
Ana parkur. Ana buldum, şu kutuların üstüne tırmanacağım. Evet.
Ha sonra?
Beni görürsen frene bas dur. Fren yok da. Bak. Bak şurada.
Ha evet. Gördüm.
Bastım.
Gene aynı. Hep böyle mi olacak burası? Ay gözlerim aldı ışık. Kör oldum galiba, göremiyorum.
Aa buldum. Anne şuradaymış.
Nereye buldun?
Buradaymış.
Hmm, gördüm.
Bastım.
Ay gene aynı.
Gene kutular.
Kör oldum arkadaşlar.
Gene kutulardan tırmanı.
Işıklar gözümü alıyor Buğra.
Gördün mü butonu?
Ha evet gördüm. Allah'tan kolay oluyor.
Çünkü yeni başladık ya, ondan herhalde.
Hmm.
Aa buldum. Anne burası da burada bir yerde, kırmızıda.
Hani?
Bak şurada.
Aa kırmızı yapmışlar bu sefer. Değişik. Değişik yapmışlar.
Aa buldum.
Hemencik de buluyorsun ya. Ben de bastım. Ve mavili yere geldik.
Ama bir.
Bu sefer mi değişti ışıklar?
Ama hadi bu sefer parkur var.
Değişsin ya.
Değil mi?
Hmm, toplardan parkur yapmışlar.
Ay çok zor bir parkur bu.
Hoş ben düştüm bilene. Var mı yukarıda? Beni yorma boş boşuna. Sen bak da gel.
Yoksa beni çağır.
Ben gelemem yoksa, beni yorma lütfen. Orada mı? En yukarıda mı yoksa?
Bakıyorum yok.
İyi ki çıkmamışım ya. Yoksa ben yorulacaktım arkadaşım. Buldum işte burada.
Hani?
Gel yerde, yere bak.
Gördüm.
Bastık butona.
Basıyorum basıyorum olmuyor.
Bastım ben.
Hah, geldim.
Bastım.
Geldik.
Sen sağdan, sen sağdan, ben soldan.
Olmaz, seni takip edeceğim.
Aa, görünmez bir merdivenden tırmandım.
Uh. Oo, buradaymış. Ona da bastık. Şimdi. Şimdi bir daha. Oy, merhaba Buğra.
Buldum. Yukarıda.
Ha, yukarıda.
Hemen ciddi buluyorum ben, değil mi? Flash gibiyim.
Plaj gibi Buğra. Bu kaçıncı bölümdü Buğra? Unuttum.
Aa, buldum.
Ha, yerdeymiş.
Ama anne biz geçtikten sonra bizi kendi kendine otomatik zıplatıyor değil mi? Anne buldum.
Hani?
Yukarıda. Şu yukarıda.
Ha, köşede.
Geldim. Ne? Geldik.
Geldik.
Anne burası nereye?
Burada silindir yapmışlar.
Anne sen or sen
İyice gözümüz şaşırsın diye.
aşağıları kontrol et. Ben yukarılarda kontrol ediyorum. Anne buldum yukarıda.
Yukarıda mı?
Beni görürsen dur ama. Yoksa oluyor. Bulab.
Nasıl durayım?
Bak yanıma gel göreceksin derken düştün.
Derken en sevdiğim parkur. Parkurları hiç sevmem. Nerede oğlum?
Geldi. Gel şurada.
Hani?
Şu altımızda.
Ben niye göremiyorum ya?
Şu bak şurada. Göstereyim. Bak ekranı ben çevireyim. Bak.
Ama aşağıdan da yapabilirmişiz.
Bas, bassana. Hayır, o duvarda, duvarda. Sen neden bozdun ekranı?
Gördüm beyaz.
Bas. Geldik. Ana renk değişti.
Evet. Gözümüz yorulmuştu. Değişik bir renk iyi olur değil mi?
Aa buldum şurada. Buldum, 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 buldum.
Neredesin lan?
Gel gel burada. Bak orada.
He, gördüm.
Toplara bak toplara. Nerede? Bence yukarıda değil. Sen yukarıları araştır. Ben şuralara bakayım.
Yukarı çıkamıyor ki araştırayım.
Sanki buldum. Gel yanıma. Gel yanıma. Gel yanıma.
Evet bulmuşum.
Bulduk.
Ama bu ne ya?
Bu ne ya?
Aa, görünmez merdiven var.
Çıkamıyoruz. Hani la? Ha, çıktım vallahi. Neredesin?
Butoncu.
Toncuk, neredesin? Gördüm, gördüm. Aşağıda gel. İn aşağı Buğra. İşte burada. Geliyor musun yanıma?
Bekle seni bulabileyim. Heh, buldum. Aa buldum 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 buldum.
Şimdi, şimdi de aa, bu kolaymış ya.
Çok kolaymış o.
Şimdi gene turunculu bir yerdeyiz.
Nerede? Aa buldum. Şurada.
Hmm, kolay koymuşlar.
Görünmez merdiven mi var? Yok görünmez merdiven.
Nereye çıkacaksın oradan? Aslında olması lazım değil mi? Labirent gibi.
Labirent bu. Aa gene karşılaştık labirentte.
Nerede o? Aa, buldum, gel. Gel gel.
Bak.
Tepeye bak.
Heh, gördüm. Oo, bu ne ya? Renk değişti gene.
Siyah beyaz oldu şimdi de. Şimdi nasıl bulacağız?
Siyah be. Bence...
İnşallah beyaz yapmışlardır. Siyah yapmamışlardır.
Aa beyaz yapmışlar, gel gel. Şurada. Şurada beyaz yap.
Evet, gördüm. Şimdi de
Gene bir labirent gibi bir şey. Ben oraya çıkamıyorum anne. Aa yok. Anne buldum. Yok. Yok yok gel.
yerde mi?
Bak gel.
Hı.
Şurada.
Aa, evet gördüm. Evet, buraya da geldik şimdi.
Anne buldum.
Hani? Hemencik buluyorsun ya.
Yukarıda.
Hey, tepeye koymuşlar lamba gibi. Şimdi de yuvarlaklı yer. Gördüm gördüm. Gel gel köşede gel.
Ya iki dakikada nasıl buldun?
Hmm. Şimdi de kareli yapmışlar. Küplü yapmışlar. Kesin yukarıdadır.
Bence de. Bence de yukarıda. Ama en yukarıda olması gerekiyor.
Ya ben zıplayamıyorum ya. Parkuru sevmiyorum ben.
Sen aşağıları araştır, ben yukarıları.
Yukarıdaysa ya.
Ben oynarım sana. Olur mu?
Olur.
Kafam çarpıyor. He anne buldum. Bir, bir blokun üstünde. Ben, ben çıkayım mı? Ben çıkayım mı?
Hangisinin üstünde? En yukarıda mı?
Bak ben ben çıkayım mı? Ver. Bak ver. Tamam basarsın bu sana.
Hmm, evet.
Bastın mı? Neye bakıyorsun ya? Bassana.
İsmimiz çıktı da ona baktım. Şimdi neredesin?
Bak beni takip etme. Neden beni? Aa buldum buldum buldum. Sen ben hep buluyorum diye mi beni takip ediyorsun anne?
<laughs> Sen çabuk buluyorsun ya. Ben niye kendimi yorayım?
Bitti. Bitti.
Ha, nereye kayboldun ben bulamadan? Ben bulamadım ama.
Bak şu
Ha tamam, gördüm gördüm. Gördüm.
oyun bitti.
Ve bu bölümü de bitirdik. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Burik. Bye bye.